Selçuklu'da Ramazan-ı Şerif'in manevi coşkusu teravih buluşmalarıyla yaşanıyor. AK Parti İl Başkanı Fatih Özgökçen, Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay ve Selçuklu Belediye Başkanı Ahmet Pekyatırmacı, Binkonutlar Mahallesi'nde bulunan Hazreti Ebu Bekir Camii'nde kılınan teravih namazı sonrası vatandaşlarla bir araya geldi. Teravih buluşmasında vatandaşların Ramazan ayını tebrik eden başkanlar onlardan gelen istek ve önerileri dinledi. Ramazan-ı Şerif'in manevi ikliminin ve getirdiği güzelliklerin teravih buluşmalarıyla hissedildiğini belirten Başkan Pekyatırmacı, bu yılda farklı mahallelerimizde namaz sonrasında hemşehrilerimizle birlikte oluyoruz. Bu mübarek ayın gönül dünyamıza güzellik katmasını, birlik, beraberlik ve kardeşliğimize katkı sunmasını niyaz ediyorum. Bu birlik ve beraberlik ruhuyla çalışmalarımıza aralıksız şekilde devam edeceğiz dedi. Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay da Selçuklu'da Ramazan ayının bereketine ve hemşehrilerimizin coşkusuna ortak olduk. Onlardan aldığımız güçle şehrimizi çok daha güzel yarınlara taşımak için gece gündüz çalışmaya devam edeceğiz ifadelerini kullandı.